Selamlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda retargeting konusunu anlatacağım. Konuya başlamadan önce e, Discord kanalımızı göstermek istedim. E, buraya katılıp e, soru sorabilirsiniz, sohbet edebilirsiniz. Fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Retargeting e, ne işe yarar? E, retargeting İngilizce olarak yeniden hedefleme anlamına geliyor. Neyi yeniden hedefleyeceğiz? Bizim kemik sistemlerimizi yeniden hedefleyeceğiz. Animasyonlarımızın çalışması için bir kemik sistemine ihtiyacımız var. Ve bu kemik sistemleri e, aynı olmuyor haliyle. Çünkü her üretici kendine uygun bir kemik sistemi yapıyor. Bizim e, projemizde bulunan mankenimizin kemiğini açarsak e, şöyle bir yapıyla karşılaşıyoruz. Yani bizim animasyonlarımız buradaki kemiklerin e, saniye bazlı, frame bazlı hareketine göre oynuyor. Peki biz e, başka bir animasyon kullanmak istersek bu kemik sistemini ne yapacağız? İşte burada retargeting olayı devreye giriyor. Yani bizim kemik sistemini e, animasyonda kullandığımız kemik sistemine çevirmemiz gerekiyor. Veya animasyondaki kemik sistemini buradaki kemik sistemine çevirmemiz gerekiyor. Bu işlem de Retarget Manager kısmında yapılacak. E, fakat şu anlık e, retargeting e, olayına girmeden önce Mixamo sitesine geleceğiz. Mixamo, e, Adobe'nin bir alt kuruluşu. Şurada gördüğünüz gibi. İçinde çeşitli animasyonlar ve karakterler barındırıyor. E, genellikle geliştiriciler e, bu siteyi kullanır çünkü ücretsiz ve çok çeşitli animasyonlar var. E, örneğin bir tane animasyon seçelim şuradan. Şöyle biraz bakalım ne var ne yok. Örneğin şöyle bir animasyon, böyle bir acı çekme animasyon tarzı bir şey. Burada e, sağ taraftaki kısımdan bu animasyonun özellikleriyle oynayabiliyoruz. Örneğin şu elliyi e, yüz yapsam daha hızlı bir animasyon olacak. Şöyle azaltırsam daha yavaş gözükecek. Karakterin kolunun açıklığını buradan belirtebiliyoruz. Buradaki karakterde e, bir sıkıntı yok. Kollar vücuda değmiyor. E, fakat başka bir karakterde bu kollar e, iç içe geçebiliyor karakterin diğer e, kısımlarıyla. O yüzden buradaki e, arm space'i arttırmak gerekebiliyor. Çok ufak tefek ayarları yapabiliyoruz. Ve buradan e, download tuşuna basarak buradaki animasyonu ve buradaki mesh'i indirebiliyoruz. F B X formatında indireceğiz. E, skin istiyoruz. İlk defa kemiği indirdikten sonra without skin seçebilirsiniz. Çok daha e, boyutu az. Şu anlık with skin diyorum.
Diğer ayarlar kalabilir. otuz frame ve none. Download'a tıklıyorum ve e, indirmeye başlayacağım. Evet, indirme bitti. Hemen e, motoru açıp bir tane klasör oluşturacağım ben buraya. Folder diyorum. Mixamo yazdım ismine ve F B X'imi buraya sürükleyip bırakacağım. Evet, sürükleyip bıraktığım gibi karşıma böyle bir ekran çıkıyor. Skeletal Mesh seçili olarak geliyor. Import Mesh de seçili olarak geliyor. Bunları ellemiyoruz. İskelet e, none diyeceğiz şu anlık çünkü e, bu karakteri daha önce import etmedik. İlk defa import ediyoruz. Animasyon kısmında import animasyonu e, tıklıyoruz çünkü e, bu F B X'in içinde hem karakterin e, skeletal mesh'i var hem de animasyon var. Yani şuradaki acı çekme animasyonu var. E, transform kalabilir. E, diğer seçenekler default olarak kalsın. Sıkıntı yok şu an. Import diyorum ve F B X'imi içeri alacağım. Hatayı veriyor. E, smoothing group bulunamadı diyor. E, bu konu hakkında pek fazla bilgim yok. E, F B X'i export ederken bu e, ayarı var muhtemelen. Bu konu hakkında pek bir fikrim yok. Bir tane daha hata vermiş. E, Mutant'ın head top end e, kemiği kayıp diyor. E, bakalım pek bir sıkıntı çıkarmayacak gibi gözüküyor. Çıkarırsa tekrar bakarız. Ve karakterimiz buraya geldi. Yeni karakterimiz. Burada texture var, normal map var, e, materyal var, skeletal mesh var, animasyon var, e, fizik asset ve kemik sistemi. Yani bütün olarak karakterim buraya geliyor. Açalım bakalım skeletal mesh'i. E, güzel gözüküyor mu karakterimiz? E, herhangi bir sıkıntı gözükmüyor karakterde. E, materyale bakalım. Materyalde ne varmış? E, zaten iki tane texture vardı. Şu ikisi. Bu iki texture'da e, bir tanesi base color'a bağlanmış, bir tanesi normal map'e bağlanmış. E, başka karakterlerde normalde bir sıkıntı oluyor. Onu da söyleyeceğim. E, bazı karakterlerin e, materyal sekmesinde burada opak seçili olarak geliyor. Burayı e, masked yapmamız gerekiyor bazı karakterlerde. Örneğin bakalım bu karakterde mask yapınca e, nasıl gözükecek. Evet, pek bir sıkıntı gözükmedi ama e, default olarak opak kalsın. Eğer karakterinizde e, materyal kısmında bir sıkıntı görüyorsanız şuradaki domain'e gelip burayı e, masked yapmanız gerekebilir. Bizim karakterimizde öyle bir sıkıntı yok şu anlık. İskeletimize bakalım e, nasıl gözüküyor iskeletimiz. Az önce anlattığım mevzu, e, iki tane iskelet sistemi var elimizde ve ikisi farklı. Şurada gördüğümüz gibi. Sol taraftaki Unreal Engine kemik sistemi, sağ taraftaki Mixamo'nun kemik sistemi. Root'tan başlamış, burada Hips'ten başlamış. Pelvis'ten devam etmiş, Spine'den devam etmiş. Yani isimler ve sıralar farklı.
Bu ne demek oluyor? Bizim buradaki e, animasyonu, şuradaki animasyonu kullanmamız için bizim bu kemikleri eşleştirmemiz gerekiyor. Yani ben bu animasyonu buradaki mankende oynatamıyorum şu an. Çünkü bunun kemikleri örneğin hips'ten başlamış. Örneğin hips dönüyor. Fakat bunda hips diye bir kemik yok. Pelvis var. Yani e, Unreal Engine anlayamıyor neyi döndüreceğini. O yüzden bizim e, Retarget Manager'a ulaşmamız gerekiyor. Bu kapalı olarak gelebilir. E, kapalı geldiyse direkt şuradaki tuşa basıp açabiliyorsunuz. Burada alt kısımda Setup Rig kısmında iskelet ayarlarımızı yapacağız. Burada e, bir tane iskelet sistemi seçmemiz gerekiyor. E, Unreal Engine içerisinde default olarak humanoid rigler bulunuyor. O yüzden direkt buraya tıklıyoruz ve karşımıza e, source kısmı çıkıyor. Bu e, default kemik sistemi olduğu için otomatik olarak hepsi ayarlı olarak gelmiş. Biz bunu clear deyip tekrar automap dersek tekrar e, bağlantı yapıyor kendi kendine. Gördüğümüz gibi. Buradaki Advanced'e tıklarsak e, şuradaki parmak kemikleri de ortaya çıkıyor. İşte buradaki yüzük parmağı, pinky, e, şu serçe parmak olması lazım. Thumb var, e, baş parmak vesaire. Base gösterirsek base kemikleri gösteriyor. İşte omuz kemiği, e, bel kemiği vesaire. Bunu bu şekilde ayarlamak yeterli. O yüzden bunu save diyorum ve e, bizim Mixamo karakterimize geliyorum. Burada da e, Humanoid Rig'i seçip buradan eşleştirme yapacağız. Bu direkt none olarak gelmiş. Automap dersem karşıma böyle bir bağlantı çıkıyor. Gördüğümüz gibi bazıları none olarak kalmış. E, örneğin sol el none diyor. O yüzden biz buradan gelip e, sol el kemiğini bulmamız gerekiyor. Örneğin left hand burada veya işte e, boyun kemiği bağlanmış, e, sağ el bağlanmamış. Örneğin buradan bizim sağ eli bağlamamız gerekiyor. E, diyelim ki buradaki e, base kısımdaki kemikleri eşleştirdiniz. Fakat bunun bir de advanced kısmı var. Yani buradaki parmak kemikleri olayı var. E, örneğin orta, sol orta kemik, sol orta parmak kemiği diyor. Bakalım neymiş bu? E, sol. Evet, ilginç. Sol kemik, e, sol parmak kemikleri yok. Sağ, sağ el var, sol el var. Sol elin e, kemik bağlantıları yapılmamış. Buradan bakalım sol elde. Zaten sol elde kemik yok herhalde, o yüzden.
Neyse diyoruz. E, buradaki kemikleri, yani parmak kemiklerini e, none olarak bırakırsanız animasyonlar çok düzgün gözükmez. Yani örneğin eller böyle, kollar yamuk yumuk e, olur muhtemelen. O yüzden bunları tek tek yapmamız gerekiyor. Fakat e, Unreal Engine tarafında bir tane kolaylık sağlanmış bu konu için. Buradan load kısmından biz e, bu kemik ayarlarını içeri yükleyebiliyoruz. Aynı şekilde save diyerek de bunu e, kaydedebiliyoruz. Örneğin save dedim, şu anki halini açıyorum bone mapping asset'imi. Karşıma böyle bir ekran geliyor. Yani şuradaki örneğin root hips'e bağlanmış, root hips'e bağlanmış. Aynı şekilde pelvis head top end'e bağlanmış, pelvis head top end'e bağlanmış gibi gibi. Bunların ayarlarını e, otomatik olarak yapabiliyoruz. Alabiliyoruz yani. E, örneğin buradaki sistemi kopyalayıp herhangi bir text editöre yapıştırırsak karşımıza böyle bir e, yazı geliyor. Şuradaki bağlantıların isimlerini e, yan yana yazımı olarak gelmiş. Örneğin pelvis head top end'e bağlanmış. Burada ne diyor? Pelvis head top end. Yani buradaki klasörün e, bir text dosyası olduğunu görebiliyorsunuz. Yani biz bu bağlantıları bir kere yapsak, daha sonrasında save deyip buradaki e, text dosyasını bir yere kaydetsek, daha sonra hep bunu kullanabiliriz. E, o yüzden ben şöyle bir T X T kullanacağım. Bu text dosyasında bütün bu e, kemiklerin ve parmak kemiklerinin mapping yapılmış durumda. Bunun e, tamamını şöyle kopyalıyorum ve bone mapping kısmına şöyle yapıştırıyorum ve kaydediyorum. Burada da e, load deyip bone mapping'i tekrar yüklüyorum. Bakıyorum şöyle none kısmı kalmış mı? Advanced'e geliyorum. Evet, e, sol e, parmak kemikleri yok. O da muhtemelen bu kemiğin yapısından dolayı. Yani bu e, canavar olduğu için solda bir el yok. O yüzden e, bunlar boş gelmiş. E, onun dışında sağ eller tamam gözüküyor. Sağ orta parmak yok gibi. Bakıyorum. Evet, pek bir sıkıntı gözükmüyor. Zaten bunların tamamı e, olması gerekmiyor. Base'in tamamı olsa animasyon gözüküyor. Şu an bunu kaydediyorum ve retarget işlemine başlayacağım. E, animasyonuma sağ tıklayıp Retarget Animaset kısmında Duplicate Animaset and Retarget dersem benim animasyonumu E, retarget edip kullanmamı sağlayan ekran çıkıyor karşıma. Sol kısımda bir e, mesh gözükmüyor. Yani bu source kısmı boş gözüküyor. Fakat e, manken kısmında tıklarsak manken e, karşımıza geliyor. Bu sistemin çalışması için sol tarafta da bizim e, iskeletimizin gözükmesi gerekiyor. Ben şu an retarget dersem bana bir hata verecek. Niye hata verecek? Preview mesh e, yok diyor. E, soldaki source kemiğinde. Buradaki preview mesh e, iskelet asset'inde bulunan mesh kısmında bulunuyor. Ben buraya apply to asset deyip kayıt edersem e, bu mesh'in preview mesh'i kayıt olmuş olacak. Animasyonuma tekrar tıklayıp retarget edersem bu sefer karşıma karakterim çıkıyor. Buradaki mankene tıklarsam e, manken de geliyor. Pozlar aynı değil. Soldaki iskelet T pozda duruyor. Sağdaki A pozda duruyor. E, şu an ben retarget'e basarsam bu e, retarget işlemi başarılı olacak. Fakat animasyon düzgün gözükmeyecek. Niye? Çünkü benim e, soldaki kemiğim e, buradaki doksan dereceye göre ayarlanmış. Buradaki e, kırk beş civarı bir dereceye sahip. Yani animasyon biraz kötü gözükecek buradaki kol kemiklerinden dolayı. O yüzden benim buradaki pozları aynı yapmam gerekiyor. İskeletimi açarsam ee, burada Modify ve View Pose seçeneğini görebiliyorum. Benim burada yapacağım işlem buradaki kolları şöyle biraz, şu snapping'i açmayı unutmuşum. Şöyle açayım. Ee, kırk elli ya da şöyle kırk derece aşağı koysam yeterli olur. E, Omuz kemiklerinden yapıyorum bu arada. kırk derece yaptım ve buradaki e, base pose kısmında Modify Pose ve Use Current Pose e, seçeneğine tıklarsam ben buradaki kemiğimi kayıt etmiş olurum. E, save'e basıyorum. Tekrardan retarget olayına geri döneceğim. Ve karakterim A pozda gözüküyor. Mankenim de A pozda. Retarget'e basıyorum. Ve karşıma animasyon geliyor. Çift tıklayıp açıyorum. Ve e, animasyon geliyor fakat e, ayak kemiklerinde biraz sıkıntı var gibi. Çeşitli kemiklerin olmamasından kaynaklı. Çünkü bu bir canavar ve e, en basit örnek sol el yok. E, bakalım bacaklarda ne var? Şöyle biraz bakalım. Ve bizim e, kendi karakterimizdeki ball R kemiği sağ el parmağına e, indekslenmiş. Onu bir değiştirelim. E, onu ne yapacaktık? Bizim buradaki Left foot'un önündeki kemiği yapacaktık. İsmini şöyle bakalım şu an. Evet, tıklanmıyor. Şuradan bakalım. Left toe base yapabiliriz. Ball R'yi. Right toe base yaptım. Sağ olduğu için L'yi de left toe base yapıyorum ve kayıt ediyorum. Tekrardan e, animasyonumu retarget edeyim şöyle. Bakalım nasıl gözükecek. Tekrar diyorum ve bakıyorum. Evet, ayak kemikleri düzelmiş gördüğümüz gibi ayaklar düz gözüküyor. Şöyle eskisini açarsak eskisinde uçları biraz sıkıntılıydı. Yenisinde uçları düzgün gözüküyor. Fakat bu sefer de şu dizlerde bir sıkıntı var. Gördüğümüz gibi pek uygun olmamış bu. Onu da tek tek uğraşıp bulmak lazım. Fakat e, dediğim gibi bu bir canavar iskeleti olduğu için canavara yönelik kemikler bulunuyor. Örneğin buradan normal bir insan kemiği kullansaydık bu sorunlar olmayacaktı. Buradaki kemikleri eşleştirme olayını bir kere yapsanız e, yetiyor sizin için. E, buradan kaydedip e, şu kayıt dosyasından da e, şu kısmı kopyalayıp istediğiniz yerde saklayabilirsiniz. E, aklınıza takılan yer varsa sorabilirsiniz. E, sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.